Herkese merhaba. Bu sezonun 9. savaşına hoş geldiniz. Bu sefer rakibimiz Legion diye bir ittifak arkadaşlar. 29. sezonu Platin 1 bitirmişler. Şimdi savaşımıza başlıyoruz. Takımım Alev Adam, Köstebek Adam ve Magic olacak. Bu kez Kozmik Alet sürücü yok maalesef. Magic'i de ilk defa mı alıyorum, ikinci defa mı alıyorum hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Geçmiş savaşlardan bakabilirsiniz. Evet, şimdi savaşımıza başlıyoruz. Yolum ortadan başlıyor. İlk rakibim Hitmonkey olacak. 6 yıldızlı kopyalı. Evet, bu karodan da hep korkmuşumdur ya. Burada saldırganlık hiddet karosu var ya. O yüzden az korkutmuyor değil. Evet. Köstebek Adam kullanacağız. Biliyorsunuz kaçışı engelliyor. Köstebek Adam başta ağır saldırı yiyerek başladık. Evet, mor hiç korkutmuyor. Burada şansı ağır saldırımızı vurduk ona. Ve ona çıktığımı fark ettim burada. Neyse ki sıkıntı olmadı. Ona çıktığım için kaçış yükünü yani neydi? Gerçek isabet özelliğini kaybettik. Hemen bitmesi lazım. Ama onu yere düşürmediğimiz sürece sıkıntı yok. Gerçek isabet şart değil şu anda. Evet, L1'ini almam lazım şimdi onun. Bir yandan da hiddetlerine bakıyorum. 5 hiddet oldu. <laughs> Evet, şu an çılgınlığımız dolum süresinde. Önemli değil o kadar. L2'mizi attık. Hiç kritik vurmadı. Şu anda kaçış yapamaz. Sadece temizleme yapabilir. Evet, şimdi bir L1 daha almam lazım. Hiç yük yok üstümde. L2'sini getirmiyorum ne olur ne olmaz. L2'sinden kaçmasını biliyorum ama ne olur ne olmaz getirmiyorum. Evet, L1'ini atmamakta ısrar ediyor. Evet, çok ısrarcı gerçekten. 6 hiddet oldu. Temas demek ölüm demek arkadaşlar. Artık başka çarem yok. L1'ini atacak ya da öleceğiz. 10 hiddet oldu. 11 hiddet. Atmıyor. İnatla atmıyor arkadaşlar. L2'si de gelmek üzere. Sonra artık dedim yani vurdum. <laughs> L1'i atıyorum. Ve iniyor. Neyse ki azıcık bir şey kalmıştı. Yoksa biz pert olurduk burada söyleyeyim. Ya da L2'sinden iyicene odaklanıp kaçacaktım. Ama o hiddetin korkusuyla kaçamayabilirdim. Evet, ikinci sektöre geldik arkadaşlar. Burada Sasquatch'a gireceğim. Gördüğünüz gibi Sasquatch'ın üstünde dövüş öncesi yeteneği var. Burada iki kişiyiz. Arkadaşım bana kendi alev adamının dövüş öncesi yeteneğini attı. Ki kendiminkini saklayayım. Bu sayede iki kere kullanabileceğim alev adamı burada. Gerçi sürekli başkası getirse alev adamının dövüş öncesi yeteneğini atsa istediğiniz kadar kullanırsınız. Bakın bir yüküm var. Ama hala Nova alevi aktif. Evet, saldırılarını blokluyorum. Çok güzel alev yükü kastık. Burada bu bloklar sayesinde hemen 7'ye çıktık. Onu yere devirmiyorum zaman kaybetmemek için. Arka arkaya L1'ler geliyor. L1'in ilk darbesini bloklayabilirsiniz. Son darbesini sakın bloklamayın. Sersemi yerseniz işiniz bitti demektir. Evet, L2'ye atıyorum. Sersemletmeyi kötüye kullanma geldi.
Evet, 1 ile 2 alsak çok güzel hasar verir, aldık. Zaten eridi gitti arkadaşlar. Buradaki Sasquatch'ın kaderi zaten eriyip gitmek Alev Adam tarafından. Evet, kendi dövüş öncesi yeteneğimiz hala duruyor. Ondan rahatız. Şimdi 8 yolun yani orta yoldan devam ediyoruz. Sarıdaki rakibim Aegon. Buradaki Aegon arada kill alıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü neydi? Opportunist karosu var. Takviye dengesizliği var bir de. Opportunist karosu sayesinde üstündeki her takviye başına %50 saldırı kazanıyor. Zaten 6 hiddet deli gibi saldırı veriyor ona. Bir de %250 takviye daha geliyor düşünün. Sonra ona her vurduğumda bu hiddet aktifleştiği için üstüme her vurduğumda zayıflık alıyorum. Aslında ağır saldırı atarak niye oynuyorsam burada ağır saldırı atmama hiç gerek yok. Dümdüz dövsem bakın her vuruşta bir tane yük basıyoruz. Bu biraz sinir bozucu ama buraya Kingpin ne gider be? Kingpin biliyorsunuz zayıflatıcı başına saldırı kazanıyor. Onları temizleyip temizleyip durur falan, çok iyi gider aslında. Köstebek adamla özel saldırı atmamız gerekiyor bir yerden sonra. Evet, 20 yüke kadar çıktık ama Aegon'da gerçek isabete ihtiyacımız yok. Her vuruşumuzda saldırı kaybediyoruz. L1 ata ata oynadığım sürece sıkıntı yok. Hemen o zayıflıkları kaldırıyorum çünkü. Aegon Global Karo'dan da etkilenmiyor. Blok yapmada sakınca yok o yüzden. Deli gibi zayıflık alıyoruz üstümüze. Keşke şu pasif iyileşme engelini kaldırabilsek. Mümkün değil ama. Değdi. Son vuruşu değdi şansa. O yüzden koşamadım üstüne. Az bir şey kaldı. Derin yaralar ustalığından arada canın yüzdesini alıyoruz. Güzel bir ustalık. Hele köstebek adam için gayet güzel gidiyor. Evet, L1'i attık ve indi. Biraz sinir bozucu bir dövüş oldu tabi. Evet, yolumuza devam ediyoruz şimdi. Enerji yok. Geldi. Sırada Venom var. Kopyasız. Burada Magic kullanacağım. İlk Magic'i burada kullanacağım. Burada para parayı çeker karosu olduğu için ne olur ne olmaz bir güç barıyla başla basıyorum. Bir de ilahi kalkan var ama Magic için ilahi kalkan önemli değil. Çünkü Magic'i takviyelerini kapatmak için getirmedik. Güç kilidi yapmak için getirdik. O yüzden ilahi kalkan çok önemli değil Magic için. Hatta hiç önemli değil. Evet, gördüğünüz gibi benden fazla takviyesi olduğu için hemen doluyor özel saldırısı. Ama daha L2'sini dolması, yani L2'sini doldurmasına izin vermeden hemen gücünü kilitliyorum gördüğünüz gibi. Sonra takviye bağışıklığını aldı üstüne şimdi. Ben Magic'le alıkoymaya oynamaya, yani alıkoymaya yöntemini yapmayı keseli çok oldu arkadaşlar. Her seferinde siper yaparak oynuyorum. Rakibin ne yapacağı hiç belli olmaz. RNG, el becerisi sorunu, siper sorunu falan derken yani alıkoymada da bir şey çıkar diye asla alıkoyma yapmıyorum Magic'le artık. Hep kombomu sonlandırırım. Ve siper yapıp döverim. Ha, ama eğer sersem bağışıysa yapacak bir şey yok tabii, o zaman alıkoyma yöntemine başvururum. Ama sersem yiyorsa sersemi tercih ederim. Nasılsa Limbo'da canımızı geri alıyoruz. Tabii burada geri alamıyoruz iyileşme engeli olduğu için. Ama ne gerek var? Bir pot basın geçin.
Eşya kullanmaya çekinmeyin savaşta. Eşya kurtaracağım diye knockout verebilirsiniz çünkü. O yüzden ben hiçbir türlü risk almam. Bırakın giden eşya olsun, kill gitmesin. Kimisi eşyasını kurtaracağım diye kill veriyor mesela. Evet, az bir şey kaldı. Hiç izin vermedik özel saldırı atmasına gördüğünüz gibi. Gerçi özel saldırı atsa bir şey olmaz. Güç barı doldurmasına izin vermiyoruz. L2'si gelir, L3'ü gelir falan. Fena hasar alırız. Evet, temizledik Venom'u sıkıntısız. Şimdi normalde bu Mojo benim de ama takas değiş tokuş yapıldı. Şimdi önce size bir şey göstermek istiyorum. Bakın bu Raşit abinin örümcek domuz dövüşü bağlantı gidiyor arkadaşlar. Ve bu örümcek domuzun L3'ü değil de Nick Fury'nin L3'üydü. Çünkü %12 bonus hasarı gördünüz arkadaşlar. Bir knockout'umuzu orada veriyoruz. Bakın oyun hala bize çalışıyor. Evet, şimdi benim hesaba döndük. Sol üstten gidiyorum. Kalanların hepsi benim Magneto dışında. Koruyucuya gideceğiz. Koruyucuda bakın şimdi dövüş öncesi yeteneğimi açacağım. Sasquatch'ta bir başkası açmıştı. Şimdi ben açıyorum. İade politikası ve öfke 2.5 karosu var. Ayrıca biliyorsunuz Alev Adam normal yakmalarını atsa global karo daha hızlı oluşurdu. Yani üstünlük karosu yükleri daha çabuk birikirdi. Dövüş öncesi yeteneğini açtığım için sanki global karo yokmuş gibi. Yani global karo etkilenmeyecek bundan. Ayrıca koruyucu kopyasız olduğu için enerji direnci de kazanamıyor. Vuruşları da enerji hasarı olduğu için çok rahat dövüşüyorum burada. Kombomu ayarlıyorum. 10 komboda bir kalkıyor biliyorsunuz üstünlük yükleri. Sonra L1'in ilk vuruşunu bloklamam bana 3 yük kazandırıyor. Tabii üstünlük yükü varken yapmayacağım bunu. Gerçi yapsam hiçbir şey olmaz ama yapmadım işte. Evet, Alev Adam'la son dövüşüm olduğu için bu ittifak savaşında yani blok yapmaya çekinmiyorum. Canım gitsin, ne olacak? Özel saldırı atmıyorum. Otomatik blok yapar. Evet, zaten indi gitti. Bu durumda sadece L3 atılır zaten. Koruyucuya L3 atın sadece. Evet ve indi. 50 saniyede eridi gitti. Evet, ilk mini boss'umuzu aldık. Sırada Yellow Jacket var. O da global karodan etkileniyor. Güç odaklanması bir çileli dönem var. Bir de güçlendirilmiş özel saldırı bir. Daha ne olsun yani, hiçbir karo yok burada. Çileli dönemi unutmadığınız sürece çok rahat halledersiniz. Burada üstünlük karosu devreye girmeden hemen yüklerimi 20 yapıyorum. Yani 20 yapmıyorum da arttırıyorum yani, öyle diyeyim. Evet, hemen çılgınlığa giriyorum ondan sonra. L1 ile başladık. Yellow Jacket'a temas etmemize hiç gerek yok neredeyse. Çünkü güç odaklanması 1 var. Hemen dolduruyor L1'ini. Ondan rahat bir dövüş bu.
L3'te olma korkusu falan da yok. Herhalde en kolay mini boss karosu bu. Eskiden muhafaza karosu yoktu mesela. O en kolayıydı. Şimdi bu daha kolay bence. Evet, L2'm geldi. Hemen atıyoruz. Zaten indi gitti arkadaşlar. Bir L1 daha alacağız. Son dakika. 86 yüke kadar da gelmiş ha. Erimeye girebilirdi ha. Biraz daha uzasaydı dövüş. Ama hemen temizledik. Evet, sırada yüce büyücü var. O da global karodan etkileniyor. Evet, Magic'i kullanacağız gene tabii ki. Alev adam olmazdı. Gerçi alev adam kullanıp hemen de eritebilirdim ama tabii ki Magic daha güvenli. Bir güç barıyla başlama basıyoruz. Diğer güçlendirmeler de hazır. Evrimin boyutu, geliştirilmiş güç kazanımı var. Bir güç barıyla başlayacağım için o karoların hepsi zaten otomatikman iptal edilmiş oluyor. Sadece yani evrim boyutu bile iptal edilmiş oluyor. Çünkü güç barı doldurmasına izin vermeyeceğiz. Sadece bir kere dolduracak. O da çok hızlı dolduruyor zaten güçlendirilmiş güç kazanımı sayesinde. Evet, gücünü kilitledik arkadaşlar. Şimdi evrimin boyutu da güçlendirilmiş güç kazanımı hepsi gitti. Bir tek üstünlük global karosuyla başa çıkıyoruz. Ama aynı taktik. Yine üstünlük global karosundan patlama hasarı almaya razıyım. Nasılsa son dövüşümüz bu Magic'le. O yüzden çekinmeden canımı feda ediyorum. Alıkoyma yapıp combo yiyeceğime blokta hasar alayım daha iyi. Evet, bazen üstünlük global karosunu ayarlayarak dövüşüyorum. Bakın orada da vurmayı kestim. Çünkü yük kazanmak üzereydi. Her 10 komboda bir yük kaldırıyoruz zaten biliyorsunuz. Bazen ona göre de ayarlıyorum kendimi. Rahat oluyor öyle. Mesela tam 60 olduğunda yük geldi burada şansıma. Sıkıntı yok ama bir taneden ne olacak? Hep bir tane yük oluyor zaten. Bir tane yük oldu mu da çok hasar vermiyor. Ama Magic 5 yıldızlı ya. 5 yıldızlı kullandığımı hep biraz gergin oluyorum. 6 yıldızlı R3 olsa Magic o kadar rahat ederdim ki. Sonuçta burada 6 yıldızlı R3 dövüyoruz. İnşallah yakın zamanda Magic'in de 6 yıldızlı gelir. Heyecanla atarım R3'ü. Evet, bakın gene ayarladım karoyu. 100 komboya geldik. Ve indi. Son mini dövüşümüzü de aldık ve gelelim boss'a. Boss da benim arkadaşlar. Zaten Modok gördü mü hemen benim köstebek adama iş çıkıyor. <laughs> Evet, güçlendirmeler devam ediyor. Global Core'dan etkileniyor biliyorsunuz. Bu kez yaralanmama desteği basmayayım dedim. Nasılsa savaş garanti zafer. O yüzden yani skora baktım, garanti zaferdi. O yüzden bir güç barıyla başlamayı tuttum elimde. Hemen L1'imi atarak başlıyorum. Ama tabii savaş kritik olsaydı yaralanmama desteği çekinmeden basardım burada. Mağazada da yaralanmama desteği artık 2-3 günde bir ne alınıyor galiba. Eskiden 24 saatte bir alınıyordu. 2-3 güne mine çıkarmışlar. Ya 2 ya 3. Tam hatırlamıyorum. O pek hoşuma gitmedi ama diğer türlü de yani her dakika alıyorduk. Hiç kıtlık olmaz o zaman. Evet, başta L1'lerle tabii ki canavar kütlesi yüklerimizi biriktiriyoruz. Burada kritik bir durum olacak bu arada.
Evet. Hep L1'ini attırıyoruz. L1'inden kaçması oldukça kolay. Amma üstüme geldi. Resmen Modok Kaptan Amerika'ya dönüşüyor arkadaşlar. Köstebek adamı 10 yükün altında kullandığınız zaman otoblok yok, bir şey yok. L1'inden kaçması kolay. Yani kolaylık açısından öyle dedim. Yoksa L1'inin kaptanla alakası yok. Ama dövüş uzun sürüyor ya. Bu hata yapma oran, yani hata yapma ihtimalini arttırıyor dövüş uzun sürdüğü için. O yüzden bir kere çılgınlığa gireyim burada dedim. 8 yük oldu. Artık bir kere daha L1 atarsam otoblok yapmaya başlayacak Modok. O yüzden L2'mi doldurduktan sonra çılgınlığa gireceğim. Zaten Modok üstüme zayıflatıcı atmıyor L2 veya L3 atmadığı sürece. Ondan canavar kütlesi yükü basamam. Orada 4 etmiş ha. Tabii o kadar L1 ata ata şoktan epey bastı üstünlük yükü. Evet. Blok yapıyorum. Baksanıza nasıl canımı aldı. 4 yükle. Çılgınlığa girdik. Hemen kritiklere başladık. Aslında hiç çılgınlığa girmemek en iyisi burada ama. Ha, bakın burada yakalandım. 2 kere kritik vurdu. Yesinler o kritiklerini senin ya. 2 kere 17k vurdu bana, görüyor musunuz? Yaralanmama desteğim olsaydı şimdi hiç canım gitmeyecekti mesela. Bir combo, beşli combo yapsa ölür müydüm acaba? Hafif saldırılarında kritik vurup vurmamasına bağlı bu. Belki beşli combo yapsa ikinci orta saldırısında kritik vurmayacaktı, bilemeyiz. 2-2 yaptığı için 2 kritik vurdu. Çünkü biliyorsunuz Modok'un her vuruşta istatistikleri değişiyor. Kritik de vurabilirdi, vurmayabilirdi. Saldırısı da artabilirdi, artmayabilirdi. Evet, son dakika L1'imi atıyorum ve indi sıkıntısız. Evet, bu 8 dövüşü gene killsiz aldık arkadaşlar. Hemen tabloyu gösterelim. Pek fazla üstünde durmayacağım. Evet, savaş zaferle sonuçlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir savaş çıkardık. Bu da 3. şehrin son savaşıydı. Kaldı 3 savaş arkadaşlar. İnşallah top 3'e girebileceğiz. Evet, bu videomun sonuna geldik. Görüşmek üzere.